Tevehhüm edildiği gibi dehşetli değil. Ölüm normal şartlar altında insana çok korkunç gelir. Sevdiğiniz bir insan vefat ettiğinde kendi ellerinizle toprağa bırakıyorsunuz ve bir süre sonra artık orada sadece bir iskelet kalıyor. Aradan daha da zaman geçtiğinde o da tamamen toprağa dönüşüyor. Bu açıdan baktığımızda mezaristan çok korkunç bir şey, yer. Ama hakikatte ise tevehhüm edildiği gibi değil, ölüm başka bir aleme geçiş. Dalalet vehmidir, mevti dehşetlendirir. Mevt tebdili camedir ya tahvili mekandır. Sicinden bostana çıkar. Kim hayatı isterse şehadet istemeli, şehidin hayatına Kur'an işaret eder. Dalalet vehmidir, mevti dehşetlendirir. Yani dalaletteki vehim ölümü dehşetli gösterir. Mevt tebdili camedir. Gerçekte ise ölüm elbise değiştirmektir. Yani diyelim bu elbise eskidi, başka bir elbise giymek gibi. Dünyadaki elbiseniz artık eskiyor, diğer aleme geçiyorsunuz. Orada size yeni bir elbise veriliyor. Ya tahvili mekandır, yer değiştirmek. Askerdeki birisinin artık terhis olması gibi bir olay veya bir köyden İstanbul'a gitmek gibi başka bir aleme geçmek. Zaten ecdadımız kabristan, mezaristan gibi isim kullanmak suretiyle oranın da ayrı bir ülke olduğuna dikkat çekmiş. Türkmenistan, Özbekistan der gibi işte mezaristan, kabristan, orası da dünyadan ayrılanların yaşadığı mekan. Sicinden bostana çıkar. Sicin zindan veya hapishane anlamında. Dünya bir hapishane gibi. Dünya sicnül mümin hadiste geçer. Dünya müminin zindanıdır. Dünya bir çile yeri. Çile günlerimiz ölümle tamamlanmış oluyor. Tabi imanlı gitmişsek ve diğer alem daha güzel bir alem oluyor. Kabir buna dahil. Kim hayatı isterse şehadet istemeli. Şehidin hayatına Kur'an işaret eder. Kur'an'da iki yerde onların hayatta olduğu şehitlerin ve Allah katında rızıklandırıldıkları, kendilerine bir korku, bir üzüntü olmadığı ifade ediliyor. Sekeratı tatmamış bir şehit kendini hay biliyor, görüyor. Yani şehit ölümün acısını duymadan diğer aleme geçiyor. Kendini hayatta biliyor, görüyor. Lakin yeni hayatı daha nezih buluyor. Zanneder ki ölmemiş. Meyyitlere nispeti dikkat et şuna benzer. İki adam rüyada lezaiz envaına cami güzel bahçede ikisi geziyorlar. Yani burada şehitle normal ölenin farkını anlatacak. Şöyle bir misalle anlatıyor. İki adam var.
İkisi de rüyada lezzetlerin envaına cami, gayet güzel bir bahçede ikisi geziyorlar. Biri rüya olduğunu bilir, lezzet almıyor, onu müferrah etmez, belki teessüf eder. Öbürüsü biliyor ki alemi yakazadır, hakiki lezzet alır, ona hakiki olur. Bunlardan birisi rüyada olduğunu biliyor. Rüyadaki lezzet hayali bir lezzet gibi, hakiki bir lezzet alamaz o zaman. Bu onu müferrah etmez, ferahlandırmaz, belki teessüf eder. Uyandığında o görüntü bitmiş olacak. Ama diğeri bunu yakaza alemi, uyanıklık alem olarak biliyor. Bundan dolayı hakiki lezzet alıyor. Ona hakiki oluyor. Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ buyurulmuş. Allah yolunda katledilenlere ölüdürler demeyin. Bel ahya, bilakis onlar hayattadırlar. وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ, lakin siz bunun farkında değilsiniz buyruluyor. Rüya misalin zilli, misal ise berzahın zilli olmuştur ondan. Onların düsturları birbirine benziyor. Rüya misal aleminin zilli. Şu manada diyelim ki bir elma yedik, elhamdülillah dedik. Rüyamıza bu gayet güzel bir cennet meyvesi şeklinde yansıyabilir. Bu açıdan rüya misal aleminin bir zıttı, misali, gölgesi durumunda. Misal ise berzahın ve alemi misal de berzahın bir zilli, bir gölgesi olmuş durumda. Yani siz nasıl ki o elmaya elhamdülillah dediniz, bu misal alemine yansıdı, sizin rüyanıza yansıdı, kabrinize de yansıyacak. Kabrinizde o elhamdülillah deyişinizin karşılığını almış olacaksınız. İşte bundan dolayı onların düsturları